Kanka, gel sen de korku oyunu oynayalım. Yahu kanka, oynayalım da hangi korku oyununu oynayacağız ki? Tabii ki de dünyanın en korkunç oyunu Five Nights at Freddy. Selam, ben Güney ve bugünkü konumuz dünyaca ünlü olan Five Nights at Freddy's. Bunun videoları çekilmiş, oyunları yapılmış ve ben bugün bunun hakkında konuşacağım. Ben Zan_iro, kısaca Güney. Scout Kaft'ına bu fikri bana verdiği için teşekkürler. Ve şimdi kısaca anlatmaya geçelim. Bu oyun çok fazla uğraşılmış bir oyundur. Karakterlere çok emek verilmiştir ve jumpscare'lar da o kadar çok iyidir ki herkesin altına yaptırabilir. Karakterleri boş verelim ve oyunun hikayesi çok garip ve güzeldir. Yani Five Nights at Freddy's'in bir sürü çakma oyunu çıkmıştır. Çünkü aşırı ünlü olmuştur. Ama her zaman en orijinali odur. Ve bugün size bir soru. Hiç Five Nights at Freddy's videosu izlediniz mi veya Five Nights at Freddy's oynadınız mı? Buna göre yorumlara hangi Five Nights at Freddy's oyununu oynadığınızı yazın ve ilk kimden jumpscare aldığınızı yazın. Altına da. Ben FNAF 1'i oynamıştım ilk başta. Yani ilk önce orijinal oynanmalıdır. Ve ilk jumpscare yediğim şahıs bu. Evet. Bonnie, senden nefret ediyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bütün Zan_iro kanallarımı takip edip videolarıma like atarsanız bundan daha iyi animasyonlar yapabilirim. Şimdi lafı pek uzatmadan hepinizi seviyorum ve bay bay.